Kissinger ve Çin, elli yıllık sevgiye karşı ihanet. Çin ile Kissinger'ın yarım asırlık ilişkisinin anatomisi. Kitap tanıtımı. Yazar Mehmet Emin Hazret. Amerika Birleşik Devletleri-Çin ilişkilerinin modern tarihini anlamak için, bu ilişkinin ardındaki baş mimarlarından biri olan Henry Kissinger'ın Çin ile kurduğu karmaşık bağları incelemek büyük önem taşır. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kissinger'ın girişimleriyle Çin ile diplomatik ilişkiler kuruldu. Bu hamle, Soğuk Savaş'ın gergin jeopolitiğinde Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik çıkarlarını güvence altına alma hedefi taşıyordu. Ancak bu çabaların sonuçları, öngörülenden çok daha farklı bir yönde gelişti. Çin'in ekonomik ve askeri bir süper güç olarak yükselmesi ve bu gücünü Amerika'nın hegemonyasına meydan okumak için kullanması, Kissinger'ın elli yıllık Çin sevgisi karşısında beklenmedik bir ihanet tablosu yarattı. Kissinger'ın Çin ile yarım asırlık ilişkisi, dünya diplomasi tarihinin en uzun ve en karmaşık bağlarından birini temsil ediyor. Bu süreçte Kissinger, Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra Batı dünyasının finansman, teknoloji ve yönetim becerilerinin Çin'e aktarılmasında kilit bir rol oynadı. Ancak bu derin bağlar, insan hakları, demokrasi ve eşitlik gibi evrensel değerlere olan sessizliğiyle de dikkat çekiyor. Çin'i yüzden fazla kez ziyaret eden Kissinger, bu süreçte Çin'in insan hakları ihlalleri hakkında tek bir eleştiri dahi yapmadı. Daha da çarpıcı olanı, yirminci yüzyılda Yahudi bir birey olarak Hitler rejiminin soykırımına tanıklık etmiş biri olarak, yirmi birinci yüzyılda Çin'in Uygurlar üzerindeki baskıcı ve soykırım politikalarına karşı sessiz kalmayı tercih etmesiydi. Bu tutum, dünya genelinde vicdanları derinden rahatsız etti. Bu kitap, Kissinger'ın Çin ile ilişkilerinde demokrasi, insan hakları ve adalet gibi Batı değerlerini neden sistematik olarak göz ardı ettiğini sorguluyor. Onun stratejik sessizliği, diplomatik başarılarını gölgeleyen ciddi bir etik sorun olarak karşımıza çıkıyor. Bu durum, Amerika ve Batı dünyasının Çin ile kurduğu ilişkilerdeki ahlaki çelişkileri daha net bir şekilde görmemize olanak tanıyor. Kissinger'ın Çin'e yönelik stratejik yaklaşımı, aslında Batı'nın Çin'e yönelik politikalarının bir yansımasıdır. Çin, Batı'dan aldığı finansal ve teknolojik destekle modernleşirken, otoriter rejimini daha da güçlendirdi. Çin'in bu süreçte elde ettiği ekonomik güç, demokrasi ve insan haklarına yönelmek yerine, Batı değerlerine meydan okuyan bir otoriter sistemin büyümesine hizmet etti. Bu bağlamda, Kissinger ve diğer Amerika Birleşik Devletleri liderlerinin Çin'in kalkınmasına odaklanırken, kendi ülkelerindeki altyapıyı büyük ölçüde ihmal etmiş olmaları dikkat çekicidir. Çin, Batı'dan aldığı destekle yüksek hızlı tren ağları, modern otoyollar ve enerji altyapıları inşa ederek kalkınmasını hızlandırırken, Amerika Birleşik Devletleri'nin altyapısı yirminci yüzyılın ortalarından kalma bir durgunluk içinde bırakıldı. Amerikalı vergi mükelleflerinin kaynaklarının dünyanın dört bir yanına harcanması, Amerika Birleşik Devletleri'nin köprü, yol ve su şebekelerinin ihmal edilmesine yol açtı.
Bugün, Amerika Birleşik Devletleri altyapısını modernize etmek için trilyonlarca dolarlık yatırım gerektiği belirtiliyor. Bu bağlamda, Çin'in kalkınmasına yapılan harcamalar, Kissinger'ın mirasını daha da tartışmalı bir hale getiriyor. Bu kitap, Amerika Birleşik Devletleri Çin ilişkilerindeki karmaşık süreci, stratejik hataları ve diplomatik manevraları detaylı bir şekilde ele alıyor. elli yıllık bu sevgi hayal kırıklığı döngüsünün sonunda, Amerika ve Batı'nın demokrasi, insan hakları ve eşitlik gibi değerleri nasıl geri plana attığı ve bunun küresel sonuçları analiz ediliyor. Kissinger'ın Çin ile ilişkilerinin perde arkasını anlamak, günümüz dünya düzenini çözümlemek açısından hayati bir zorunluluktur. Bu kitap, sadece Kissinger'ın mirasını değil, aynı zamanda bu mirasın dünya üzerindeki etkilerini yeniden değerlendirmek için güçlü bir rehber sunuyor. Kitap Amazon Kindle ve Google Play'da İngilizce, Türkçe ve Çince olarak satışa sunulmaktadır.